yirmi altı Nisan'da hizmete açılan Ankara-Sivas hızlı tren hattında yüz yirmi beş binden fazla kişi seyahat etti.
Çok mutluyuz. Sivas olarak yıllarca bekliyorduk zaten. Bu zamana nasip olmuş. Allah devletimize zeval vermesin.
Ulaştırma Bakanlığı'nın mega projeleri arasında bulunan Ankara-Sivas hızlı tren hattıyla seyahat süresi on iki saatten iki saate düştü. Hattın hizmete girmesi vatandaşların memnuniyetini kazandı.
Buradan Ankara'ya kadar gideceğim. Sağda Ankara'yı gezip dolaşıp çocuğumla beraber geriye geleceğim.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu yazılı açıklamasında bu güzergahın açılmasıyla hızlı tren hattı uzunluğunun iki bin iki yüz yirmi sekiz kilometreye ulaştığını ifade etti. Projenin vatandaşların hızlı, güvenli ve konforlu seyahat etmelerine katkı sağladığına dikkati çekerek projelerimizde yerli ve milli mühendislik çözümlerini daha da artıracağız. Ülkemizin dört bir yanında üç bin beş yüz kilometre hızlı tren hattı çalışmaları da hızla devam ediyor. iki bin elli üç Ulaştırma ve Lojistik Master Planı çerçevesinde elli iki ilimiz hızlı trenle tanışacak. Demiryolu uzunluğu yirmi sekiz bin beş yüz doksan kilometreye ulaşacak. Demiryolu yolcu sayısı yirmi milyondan iki yüz yetmiş milyona çıkacak. Demiryolu yük taşımacılığı da otuz sekiz buçuk milyon tondan dört yüz kırk sekiz milyon tona ulaşacak dedi.